Sayın Başkan, Özçelik İş Sendikası'nın değerli yöneticileri, Kardemir şirketimizin değerli yönetici arkadaşları, sayın basın mensuplarımız, öncelikle on yedinci dönem toplu iş sözleşmesi görüş anlaşmamızın sözleşmemizin imza törenine hepiniz hoş geldiniz diyorum. Şeref verdiniz. İnşallah bu günde hayırlı bir işe vesile olarak iki taraf olarak her zaman olduğu gibi çalışanıyla barışık bir Kardemir yapısının tekrar hepinizin huzurunda imza altına alındığı bir sözleşmeyi e, imzalıyor olacağız inşallah. Tabii bu süreç e, biraz uzun sürdü, görüştük ama her iki tarafta yapabileceğini en iyisini yapmaya çalıştı. İçinden geçtiğimiz dönem sektörün durumu malum. Ancak evet, Karabük, Karabük Türkiye ağır sanayinin kalbi, Kardemir bizim ilk ağır sanayi tesislerimizden birisi ve burası bir çalışan bir işçi şehri. Ve Kardemir bir yere gelecekse Kardemir'in bir ivmelenmesi, ideallerine erişmesi, çok daha güçlü olarak yarınlara yürümesi gerekiyorsa bunun lokomotifi kimdir? Çalışanımızdır. Onun için çalışanının memnun olmadığı, e, işvereniyle omuz omuza, el ele, kol kola olmadığı bir Kardemir'in bir yere gidebileceğine inanmıyoruz. Hiçbir zaman için işçinin kesesinden, cebinden keserek tasarruf edilebileceğine, şirketin kalkınabileceğine inanmış, inanmış bir kültürümüz yok. Bizim inancımız şudur. Hani Şeyh Edebali'nin devletle ilgili söylediği insanı yaşat ki devlet yaşasın düsturunun benzeri burada da çalışanını yaşat ki, çalışanını memnun et ki ondan memnun e, olman için onu memnun etmen lazım. İnşallah bu adımımızın sonrasında biz şuna yürekten inanıyoruz. Sayın Başkan ve sendika yöneticilerimize, çalışan temsilcilerimize şu mutabakat içindeyiz. Bundan sonra atacağımız her adımda ileriye doğru tesisimizin iyileştirilmesi, fabrikamızın iyileştirilmesi, veriminin artırılması, düzenlenmesi, Kardemir'in daha karlı, daha verimli, daha atak, yarınlara doğru çok daha güvenli adımlarla yürüyen bir şirket olmasının temelini inşallah attık diyoruz. Bu temelde çalışan arkadaşlarımızdan var gücümüzle şirketimizi daha ileriye taşımak, daha karlı hale getirmek için elimizden gelen her türlü fedakarlığı beraber yapacağımız inancımız tamdır. Bu anlayış içinde toplu iş sözleşmemizin hayırlı olmasını temenni ediyorum. Bu bağlam içinde e, bütün kem gözlere, kem sözlere, dışarıdan gazel okuyanlara inat, bizler bunun Bu adımın ülkemiz için, Kardemir için, Karabük için ne kadar hayırlı olduğunu el ele ispat edeceğiz. Bu azim ve kararlılık içindeyiz. Bu adımı atarken de yöneticilerimiz ve bizler e, yapabileceğimiz maksimum azami fedakarlığı yapmakla ilgili her türlü e, tedbiri, çalışmayı yaptık. Ve burada da içimiz ferah. Çünkü biz çalışanımızın memnun olduğunu düşündüğümüz sözleşme bizim zaten içimizi ferahlatan, e, içimizi surura boğan bir e, sözleşme olacak. İnşallah hayırlara vesile olur diyorum. Emeği geçen tüm arkadaşlarımıza her iki taraftan da teşekkür ediyorum. Hayırlara vesile olmasını diliyorum. Sağ olun.
Kardemir'imizin çok değerli yönetim kurulu başkanı, yönetim kurulu üyeleri, kıymetli genel müdürüm yardımcıları, Kardemir'in değerli yöneticileri, genel başkan yardımcılarım, şube başkanım yardım, şube yöneticileri, basınımızın çok değerli temsilcileri, ben de Özçelik İş Sendikası adına, Hak İş adına hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Bu yönetim kurulu başkanımızın söylediği sözlerin üzerine benim fazla bir söyleyecek sözüm <laughs> kalmadı. Benimkini de söylemiş oldu. Ama şunu Karabük iyi bilir ki Özçelik İş Sendikası, Kardemir ve emekçileri bir bütündür. Bir ailedir. Bu anlayışla toplu sözleşme masasına oturduk. Bu anlayışla müzakerelerimizi yapıp el sıkışarak ayrıldık. Herhalde kırk yıla yakın sendikacılık hayatımın en kolay toplu iş sözleşmesini imzalama şerefini, onurunu bana ve yönetimime yaşatan yönetim kurulu başkanıma ve yardımcılarına, yönetim kurulu üyelerine teşekkür ederim. Geçmişte de Kamil Bey'in döneminde de ilk defa kıdem zamı adı altında yeni bir maddeyi bize hediye ettiği gün yaptığımız mitingde Kamil Baba diye bağıran Kardemir işçisinin biraz sonra İsmail Bey'le ve çalışma arkadaşlarıyla ilgili nereye söyleyeceğini gerçekten ben de merak ediyorum. Biz Kardemir'siz, Kardemir'de bizsiz olamaz. Karabük bizsiz, biz Karabüksüz olamayız. Biz burada bir aileyiz. Biz burada doğduk, Türkiye'de büyüdük. Büyümemizin ana faktörü Kardemir ve Kardemir emekçileri. Dolayısıyla biz Kardemir'e gözümüz gibi bakan bir anlayışla yolumuza devam ediyoruz. Geçmişte yaptığımız toplu iş sözleşmelerde, güzel sözleşmeler yaptığımızda ki her dönem güzel olmuştu bizim dönemimizde, e, işçi arkadaşlarımdan, üyelerimden isteyen vardı. Bu ücret artışını verimlilikle, üretim artışıyla telafi etme sözünü almıştım ki iki sene sonra oturacağımız toplu sözleşme masasında tekrar sizin için daha güzel haklar elde edelim.
Geçim şartlarınızı iyileştirelim, refahınızı yükseltelim, aile birliğiniz içerisindeki huzurunuz katlansın diye söz istemiştim. Ve bugün yine bu toplu sözleşmenin, belki çoğu yerde söyleniyor, Türkiye Toplu Sözleşmesi deniyor. Bu sözleşmenin bu Kardemir maliyesinin olduğunun farkındayız. Bu farkı gidermek için canla başla çalışmaya devam edeceğiz. Ben masada da söyledim. Burada basının karşısında da söylüyorum. Allah Kardemir'e zeval vermesin.
Amin.
Ola ki başına bir iş gelir, bir sıkıntıya düşerse ben ve üyelerim burada ücretsiz çalışmaya hazırız.
Allah razı olsun.
Bunu laf olsun diye söylemiyorum. İştir kişinin aynası, söze bakılmaz. Geçmişte Özçelik Sendikası üyeleriyle birlikte Kamil abi çok iyi bilir. Ne fedakarlıklar yaptık. Başımız derde düştüğü zaman da bir ailenin evladı gibi, fer, ferdi gibi üzerimize düşen fedakarlığı yapmak için canla başla yönetimin yanında oluruz. Ben böyle bir sözleşmeyi masa başında tartışırken, e, maddeleri görüşürken başta yönetim kurulu başkanımız ve e, yönetim kurulu üyelerimiz, genel müdürümüzün e, hakikaten biraz önce İsmail Bey'in söylediği o güzel ifadeleri duymuş, dinlemiş ve o çerçevede toplu sözleşme sürecini yürütmüş ve bugün burada imzalanması için e, ortaya çıkardığımız sonuçta e, karşılıklı iyi niyetler, samimiyetler, dostluklar, sendika işveren ilişkisinin ötesinde Kardemir'in birer evlatları pozisyonunda hareket ederek bu toplu sözleşmeleri üyelerimize e, hediye etme imkanını, şansını bize vermiştir. Ben bu fedakarlığı için yönetiminin de kendisinin de genel müdürümüzün de katkılarından dolayı her birine üyelerim adına, sendikam adına, Karabükler adına ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Sayın Başkanım, bu yaptığınız toplu sözleşmede bize <clears throat> gösterdiğiniz fedakarlıkta gözünüz arkada kalmasın. Belki iki bin yirmi dört yıllarında çeşitli sebeplerle zarar etmiş olabilirsiniz. Ama iki bin yirmi beş yılında siz iş piyasa dahil, ihracat dahil bulabileceğiniz pazarlarda üretebilmek için elde ettiğiniz siparişlerin daha fazlasını ve en erken üretmek için çalışma arkadaşlarım ve üyelerim emrinizde olmaya devam edeceğiz. Ve utandıracağımız öyle çok kişi var ki söylenen sözleri yedi kat yerin dibine sokacak öyle bir e, heyecanımız var ki inşallah sizlere mahcup olmayacağız. Toplu sözleşmemiz hayırlara vesile olsun. Emeği geçen yine başta yönetim kurulu başkanımız, yönetim kurulu üyelerimiz, genel müdürümüz, çalışma arkadaşları ve sendikamın genel başkan yardımcıları, şube yöneticilerimiz, başkanımızla birlikte herkese teşekkür ediyorum. Bizi bu mutlu günümüzde e, yalnız bırakmayan Karabük'ün çok değerli basın emekçilerine teşekkür ediyorum. Hepinize tekrar saygılar sunuyorum.
Evet.
Yani Bismillah.
Buyurun başkanım.
Buyur.
Başkanım bir dakika.
Sayın Başkanım.
Bir de şey değişmek şey yapalım.
Şöyle yapalım efendim.
Buyurun. Sırayla mı gidiyorum?
Şunu da vereyim efendim. Değiştirebiliriz efendim.
Var mı?
Sayın Başkanım, şuna bir imza atacağım.
Var herhalde. Şu var başkanım.
Başkanım bir poz daha alabilir miyim? Tekrar alalım. Başkanım siz imza atarsanız.
Attık ama.
Atar gibi kaybı orada.
Tekrar bir daha.
<laughs> Zor diye görmedim.
Biz sözleşme im- imzalarken bu kadar zorluk çekmedik ya.
Evet. Bismillah.
Evet. Burada at.
Başka. Artık genel müdürle kol kola. Çalışanı alıyorsun yanınıza. İnşallah. Bak Kenan her hafta gelsin. Kenan, her hafta genel müdürümüzle en az bir saat görüşeceksin.
Burçin.
Tamam. <laughs>
Çabuklaştırın bak aslında. Bu değil, çabuklaştırın.
Hazır başkanım.
Hani?